DLS 25'te bugün <laughs> Grand Pitam ne diyeceğiz abi sana? <laughs>
Gram'tan da olur ya.
He? İnşallah kaydı olur.
Eyvah amına koyayım.
Kod ne veriyoruz?
Kod mu?
Bu arada Grand Pitam'ın ay anasını ki ya. <laughs> 31 31.
<laughs>
Çıkalım mı? Çıkalım tabii, soruya bak ama.
Çıkalım çıkalım. Konuşmadık hiç maç öncesi amına, bu ne?
<laughs> Şey gibi.
Muhabbet ben maça girmiş. Davarlar diyecek amına koyayım ya. 0-7 0-7 yap ya.
Tamam.
Ha, unutmuşuz amına koyayım.
Sen?
Ben bir tane sokam sana şuradan.
He?
Bir tane sokam sana şuradan.
<laughs>
Ananı sikeyim be. Sokamadık. Okey. Gireyim mi direkt?
Gir abi.
Ara diyorum. Oğlum direkt maça girecek ama.
Aa dur ya, giriş yapma. <laughs>
Nereden çıkacağım ben buradan amına koyayım? Kaldım burada. Tamer Başkan.
Tamer Başkan.
Eski adıyla Gram Pitam. Tamer Başkan'ın kanalda, açıklamalarda ve yorumda mı?
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 25'te bugün Tamer Başkan'la, yani namı diğer Grand Pitam'la VS yapacağız arkadaşlar.
<laughs>
Uzun zamandır hoş geldin kardeşim kanalıma bu arada.
Reis selamünaleyküm. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam, vallahi iyiyim, sen nasılsın?
İyi benden ne olsun be kral. Devam.
Bu arada arkadaşlar Tamer Başkan'ın kanalına abone olabilirsiniz. Yani olabilirsiniz değil, olun yani. Açıklamada linkini bulacaksınız. Kendisi yine DLS videoları çekiyor. Zaten biliyorsunuzdur da bilmeyenler aranızda varsa muhakkak bizden selam söyleyin gittiğiniz zaman.
Gibi oldum be.
Şimdi uzun zamandır beklediğiniz VS'ye başlayacağız.
İlla ki vardır değil mi?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hmm. Çok atma diyorum. Ne yapalım? Yani hayvan gibi kadro kurmuş. <laughs>
<laughs> Abi kadromuz güzel aslında. Tabii şimdi yani şöyle oynayalım diyeceğim. Farklı bir oynamadığım en zayıf kadromla çıkayım karşıma diyeceğim de bir şey fark etmeyecek aslında ama.
Yok yok abi ya, keyfine olmasın. Bir şey fark etmeyecek mi?
<laughs>
<laughs> Bir de bunları deyip yenilmen yok mu senin kanka? <laughs>
Olabilir. Olabilir abi.
O zaman basıyorum ben.
Ben bu arada şeyle oynayacağım.
Hı.
Neydi o? Gamepad'le oynayacağım.
Hı. Ah.
Aynen. Gamepad'le oynayacağız. Tamer Gamepad'de usta. Ben çırağım arkadaşlar. Yani ben kadroda ustayım. O Gamepad'de usta, ben çırağım falan, anladınız. Ben kodu yazdım, bastım baba, bekliyorum.
Geliyorum hacı, geldim bile.
Bakalım nasıl bir VS olacak. Zaten bu sizler çok istediğiniz diye.
Ona amına Mateus.
<laughs>
Onunla mı aldın?
Kimi?
Mateus'ta aldın mı yoksa?
Ben Mateus'u alalı bayağı oldu ya.
Ha, şu an pazarda bir ne kadar topu nereye attı? Heyecanla benimkiler topu nereye attığını bilmiyorum.
<laughs>
Çocuklar sakin olun çocuklar.
Kadroyu görünce şaşırdılar tabii abi.
Bugün var ya nasıl oynarız bilmiyorum ha.
Ne yapsın?
Helps it on.
Artık 40 mı yeriz? 45 Mateo sakin kanka.
And he's won it back for his team.
Sana boş yapma ver bakayım.
Howley.
Kaç tane?
Howley kim abi?
Abi var bizde birkaç tane ya.
Careless pass there.
Değişik adam. Aha.
Oyun da kasıyor ha.
Allah'tan Williams'ı da almışız ya.
This is Rodrigo.
Kimi?
Williams.
Abi.
<laughs> Aldık abi orada.
He's read that one absolutely perfectly.
Sakin.
Buomono.
He misjudged the pass.
İndir be oğlum bu Kelly'yi mi aldım bir de? Ha geçenki videodan almışım. Onu gördüm ama. Offside hocam geri çıktı yaptı.
Abi bana para bastık ya.
Oh, how unlucky.
Oh.
Anasını be. <laughs>
Direkteki ses çıkmaz bak. Keşke çıkaydı. Neyse çıkmadı. Devam abi.
Sena mı?
He attempts a long pass.
Devam abi dedim. Sena ne la?
Ha, oyuncunun adı abi Sena yazıyordu orada. <laughs> Sema mı?
Pass.
Sema mıydı?
Ha var var.
He could be in trouble here. All
Sena kanka.
Sema mıydı neydi?
that's left is a Oh, it's in.
Sema, Sena.
Look at the confidence that's given him.
Kanka böyle yapacaksan <laughs>
They get their
<laughs>
hani aslında sonradan 3-5 sallarız hesabı.
fourth goal lead.
2-0 fırsat şey verip de
Lothar Matthäus.
Tabii tabii.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Hakimi.
Williams.
An expert tackle.
Hadi bakalım.
Williams devrimi be kardeşim. Helikopter Messi mi? 26. 1500 Messi galiba.
The assistant's flagged it offside.
Offside hocam tabii ki de kaldır.
Benim baya bir kasıyor ya. İzlerken anlayacaksın.
Ciddi mi diyorsun? Hadi ya.
Aynen.
He's kicked it upfield. A misplaced pass.
Ama şey böyle o kasmadan değil.
Yine offside hocam.
And he's looking for the assist.
O saç çok o. Ne alıştın ha. Bu ne ya?
Offside hocam.
Alıştın ha.
They've levelled the match. And it's anyone's bet which way this one will go now.
Allah Allah buz gibi offside.
<laughs>
Let's take a closer look at that goal now.
Balon Mbappe gol attı ya inanılmaz. Turam yürü bakalım bir.
Yani arkadaşlar yazacak şimdi bu kadroya göre haksız bir galibiyet olmuş falan diye.
He dribbles the ball forward.
Yani şu an tabii yeneceğim gibi konuşuyorum da.
Williams in possession on the move. The fans are on their feet.
<clears throat>
Hadi lan.
He was through on goal, but the keeper reacted quickly.
Niye atamadı onu? Williams ay Allah'ın çakma. Neydi lan onun adı?
Ben var ya şu an gamepad'de tuşları öyle bir karıştırıyorum ki.
That's great determination. Is this the moment?
Az önce bomboş gittin ya böyle. Ondan dolayı.
<laughs> Harbiden öyle biliyor şunu.
Yemin ediyorum.
Kanka gamepad'e alışman zor ama alışırsan da bam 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 ha onu söyleyeyim.
Lothar Matthäus.
Bomba diyorsun yani.
Tabii.
Great defending by Thuram.
Baksana abi.
Oh, that pass could have been better.
Pas veremiyoruz daha.
Van Dijk. Yok olsaydı ver hadi.
Mbappe. He got that pass all wrong.
Alayım kardeşim onu. Kardeşim onu alayım. Nereye at? Oha iki kenara bitti lan.
Gibi sen mi öndesin ya? Vay arkadaş olaya bak.
Ben öndeyim tabii kanka. Yani şaşırmamak lazım ama.
They're currently losing.
<laughs>
Can they change all that in the second half?
Vay be en son vs 2 sene önce mi yaptık?
Oh, and dispossessed there.
Vallahi en son vs bayağı oldu.
Good control from Thuram.
Bayağı bayağı oldu yani.
Ah be.
Passing has been pretty poor today.
Zaten belli olmuyor mu? Şu an bir boşluktayız böyle bir. Ne konuşabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz.
Will he go for glory?
Evet evet.
This is Rodrigo.
Abi gel.
Marcus Thuram.
Kolda var ya acayip şeyim ya.
Did well to win the ball back.
Ah be.
Boşum yani.
Peki alıp zaman oynamam yok mu benim?
Vinicius Junior.
<laughs> Olabilir abi, her şey serbest.
Gol.
Will we see a goal?
Aha.
Bu birazcık kastından dolayı.
Yoksa kaçıracağım bir pozisyon değil sanki ya.
Kaleye gelmişim mesela ben. He?
A great move. He's beat through.
Kaçacağı bir pozisyon değil diyorum.
Surely. Oh, it's gone in.
Messi mi o? Abi Lionel Messi
Lionel Messi 98'lik
That was really well taken.
2012 yazıyor orada kanka.
şampiyon Messi baba.
Here's how they did it. Will this double substitution
Şampiyon Messi mi?
Bunu çıkartacağız diye götümüz çıktı.
change the complexion of the game?
Hadi canım.
Ronaldo'yu
Evet.
Marcus Thuram.
çıkartacağız diye çıktı aslında da.
Ya nereye atıyorsun? Baba baba.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Sarhoşlara bak sarhoşlara. Alalım abi onları. Oha. 26'lık adam 100'lük adamdan top aldı.
Okou.
The match is all tied, but they're on the front foot.
Bu kabileden direkt geldi herhalde bu Okou.
Messi bir sağ bakayım kardeşim. Tabii tabii.
Oh, that's a poor pass.
Mızrağı da getirmiş yalnız.
Oh, wayward pass.
<laughs>
Normally so accurate with his distribution.
Gol. Aldın onu.
Got that ball.
Belki Van Dijk da. Anana seni.
Are we going to see any late goals?
Geldi. Kaleci açılır mısın? Teşekkürler.
He's got the goal in his sights.
Kaleci uçar mısın? Allah belanı vermesin seni.
It's back with the goalkeeper.
Sercan'ın arayacağı pozisyonlar. Selamünaleyküm.
He steps up to
Ya ben atarım
Aha.
steal the ball.
atarım da atmıyorum şu an. <laughs>
Ya senin ben.
Well cut out.
Hakimi.
A misplaced pass.
Topları da hakim mi?
Howley.
Tık.
Artık kimse bilmiyorum.
Good defending.
Ya bizim adam yerden kalkması 26 saat sürüyor kardeşim, ne yapalım?
<laughs>
And the referee calls
Ama stoperi gördün mü?
Offside.
for offside.
<laughs> Nasıl çalım yedi gerizekalı ya.
And the manager's making a change here.
Aynen.
Allah'tan offside kanka.
And I'm not so sure about that one. Let's see how close it was.
Offside yokmuş sanki ama. <laughs> Sakin ol. Stoper sakin.
Başladın yine baba. Hakemi.
Öyle kanka ya, biz yapı var biliyorsun.
Oh, that pass could have been better.
Aynen.
Ya senin gibi stoperin Allah bela. Ha iyi bari.
Final whistle, it's tied. They're going to play an extra 30 minutes, and it's still anyone's game.
İnanılmaz. Devam devam, hazırız biz.
Devam baba. Uzatma. Penaltıya mı gitsek ya?
Vallahi ben çakarım abi gelirse.
<laughs>
<laughs> Bu atamaz ki sığır.
He's broken through, he's in the clear and going for goal. And it's there.
Oha. Üst bana.
3-2.
Great.
Helal lan sana.
Battled hard and has been rewarded with his first goal of the game.
Somore.
Mızrağını yanında getiren Somore.
So we're back underway.
Mızrağıyla gelenler var.
How the goal's going to affect this game.
Turam aldın onu kanka, gittik gol attık, 4-2 yaptık.
A careless pass there.
4 oldu bu arada, filerini alabilirsin top kardeşim. Kardeşim aldım o topu. Ah be.
The pass.
Kardeşim helikopter.
Tık.
This is a player who's making it all happen.
Kardeşimiz pat pat olduk ya. Kane mi?
Regains possession.
Messi, Trames. Aldık o topu. Vurdurmayız ona biz. Ya Allah'ın kabilesi.
Keeper glad to see that one go wide.
<laughs>
Ay bildiğimizi çıkarttım yanlışlıkla.
The board is up, a new Players coming on. So this player will come off
Bobby'ye. Canavar girdi.
O Sercan.
Sıçtık.
Gözlükler yakıyor yalnız ha.
Aynen.
<laughs> Gözlük gözlük takmışsın kanka, hayır mı?
a long distance pass.
O iyi pasın güzeline bak.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ya senin gibi totoş kalecinin Allah belasını versin ya.
Kane. Keepers always struggle to get down that quickly.
Sen ne gerizekalı bir kalecisin ya.
Baba Beşik'ten bacak arasından da gol atılıyor da öyle atmak istemedim şu an.
He couldn't have placed that shot any better.
Hakikaten ciddi mi diyorsun? Yeni mi gelmiş o?
It's half time.
Hocam bırak gol atacağız ya.
Yeni mi geldi bilmiyorum da atılıyor ya.
Still level between these teams. Can anyone take the initiative?
İnanılmaz ya. Sercan yine 26 kişi değiştirdi amına.
<laughs> Valla otomatik karşıma ne çıkıyorsa ona bastım.
Valverde with the ball. Marcus Thuram.
Hayır.
Chiellini with a tackle.
Atacak. Tut lan şu topu.
Atmadım atmadım.
Keeper takes control of the ball.
<laughs>
Atmadım ya kardeşim. Öyle bir saygısızlık yapamam yani bu dünya karmasına.
Lovely passing here.
Valla denk getirsen öyle bir sokarsın ki.
Zınk. Aldık. Oh be. <laughs> Bir şey diyeyim sana. Hiç affetmem bu arada kanka.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Kaleci nereye gidiyorsun? Oo dışarı.
An audacious lob.
<laughs>
That strike was off target.
Evet maçın kırılma anı arkadaşlar. Hayır Sercan. Öyle adamları çekmek yok öyle oraya.
A long distance pass.
Adamların 10 gücü var benim.
Valverde sende baba. Tek top. Tek top. İki top oldu saymam.
Is this a goal? That's surely the winning goal, and what a time.
Lan 120'de olmaz be.
Yazıklar olsun sana Messi.
Such an important goal here.
Senin minik topal.
Well inside the match.
Abi direkt bana sallasana direkt.
And the referee calls time on this exhibition.
Lan kendi kaleme atacaktım ben bu golden sonra ya.
Arkadaşlar gördünüz ya, yazıklar olsun.
<laughs>
A true captain's today, and he has stood out
<laughs> Hemen rövanş.
Yemin ediyorum kendi kaleme
8
from the crowd.
atacaktım.
şut. Bu arada ezilmişiz ya biraz. Nereden de?
Basıyorum abi. Aynen devam. Maç kodu yazıyor yine aynı o şekilde zaten devam.
Online. Bastım bastım abi. Gönder gelsin bakalım. Arkadaşlar intikam ya. İntikam şimdi. 5 yiyormuşum ama.
İntikam mı yoksa fark mı geliyor bakalım.
Playing a four.
Benim adamın <laughs> medeniyet tipi görmedin mi? Hindistanlar ya.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey ellemedim ya.
The ball forward. He's got the goal in his sights.
Çıkarttım abi. Çıkarttım derken yani kaleciyi.
Williams! Oh, that's just off target.
Yanlış yanlış.
That first shot missed the goal.
Ya ben bunu niye atmadım da pas verdim.
They'll have to sharpen up.
Hay Allah kahretmesin ya.
<clears throat> Şimdi millet yazacak.
Lovely pass.
Sercan abi bilerek atmadı böyle fark olmadı falan. Yo cidden cidden atamadım yani arkadaşlar.
That's a poor pass.
Gamepad'de
Arkadaşlar.
Oh, well intercepted.
yabancı olduğumuz için.
Arkadaşlar Gamepad'de biraz oyun bilgisi benim ya.
And he's onside here.
Mbappe ananız.
Good pass the keeper.
Çatala vurmaklar ha.
And he's put them
Kaleci seni çıkarsak acaba boş kalsa?
Will they extend their lead further?
O zaman ne olur?
Bir tane top tutmadı ya. Hemen gidelim bir beraberlik abi.
Williams Junior.
Çat pat.
Moving fast with the ball.
Hocam o neydi öyle amına?
Çöktü de aldık. Topuk pası Mbappe.
Mo Salah.
Salah. Messi.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Sakin kabile ağası. Ha, Turan yüz uzadık gittik abi. O alamaz alamaz.
Marcus Thuram mıydı abi? Bu neydi bu?
Players using his pace.
Yalnız
Ya Van Dijk yine mi
With the tackle.
Terminator Van Dijk var baba.
aynısın ya? Chiellini oynamıyor mu maç?
Lovely passing here.
Kim?
O da mı var? Chiellini.
Chiellini abi. Defansın bel kemiği ya.
Hakimi.
Bak hareketlere bak. Bak illa dolandıracak dolandıracak atacak.
Gets the shot in.
Kaleci seni <laughs> kalecinin elleri yok abi bak.
Oh, Mbappe. Scored a brace.
Atladı ya eller yok aslında.
Aynen. İçinden geçiyor. <laughs>
<clears throat> Turan bir git bakalım bir free gol bulalım.
Williams possession on the move.
Şerefsizlik yap. Oo Chiellini arkasından ayak çıktı oğlum adamın.
Great understanding between this team.
Kafa mı vurdu ayak mı vurdu? Promise. Alayım o topu.
And he's
Abi
Hocam hiçbir şey yok.
his team.
Chiellini var ya. 1300 lira para bastım ya.
Ha, izledim o videonu ben senin kanka.
Hakimi with his great run.
Yani
Yok offside.
var gibi sanki de.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Evet. 2-1. Kim attı abi?
It's Thuram with the goal. Great goal there.
Turan.
He'll be hoping to add more to his tally now.
Tamam, Turan mı attı? Yoksa
Gayet soğukkanlı bir plase.
Oh, an accomplished finish.
öbür
He showed everyone how it's done.
holo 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 mu neydi o ismi?
<laughs> Kabul yok ya kanka.
Lothar Matthäus.
<clears throat>
Hocam offside de olmuyor diyeceğim de.
The referee calls play back for an offside.
İyi güzel. Defans nasıl seviniyor offside oldu diye bak.
Adam offside diyor. Hakem hemen çalıyor. Ben anlamadım ya.
Öyle abi kanka bize bak.
Interception.
Lionel Messi, Mbappe. Güzel ikili, güzel paslaşma.
Araya verme kanka. Ya sen o koku sen ne yapıyorsun?
Vinicius Junior'a bıraktı. Gelişine dışarıya.
Korner mi? Kaleci.
Yok abi ben direkt.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Aa, korner mi?
<laughs> Korner kanka kaleci çıkarttı.
Hadi ya.
Şaşarsın ama bizim kabile ağası.
Atarız abi.
Corner played into the box.
Atamazsın nasıl atıyorsun ya öyle? Aldım gol attım bu arada. Hakim bir hata. Bak şimdi gol geliyor izle.
Rodri.
Mo Salah.
Kaptırsana be. Kaptırmaz ki. Gol yedik amına.
Goal is back in it.
Şöyle.
Mbappe.
Dakika 45 derken
A deserved hat-trick. He's on another level.
Mbappe bugün ligde attığı golün aynısını attı ya şu an.
The replay will give us a closer look.
1-0'dı Real, ne oldu?
3-0 bitti kanka.
Hadi ya.
Oh, that pass could have...
Arda bir asist yapmış.
Asist Arda'dan falan.
Maçın seçildi Gundi.
Hadi ya.
Hı hı. Ya siz neyi izliyorsunuz kardeşim?
What a chance.
Topu gitsenize topa. Offside de yok. Allah Allah. Baba top çeviriyor.
<laughs>
Psikolojim bozuldu şu an.
He's found an opening.
<laughs> Oğlum topu alsanıza lan.
Poor effort goes wide.
Kaleci. Beynim döndü lan.
Well, let's have a look at that one again.
Ay boşluk bura. Nasıl ya, korner değil mi?
Şişlendi bari. İlk yarı bitsin. Yok kanka dışarı vurdun.
Well, a great first half.
Nasıl korner değil baba ya?
Hazır hissediyorum.
Bastım.
He did well to win the ball back.
Ne bastın kanka?
Yanlışlıkla takviye bastım abi, el alışkanlığı.
Ben de bastım.
Some really fluid passing on display.
Basamadım ben ama.
<laughs> Ben yanlışlıkla basamadın.
Takımın takımın kadrosu öküz, bir de takviye mi basıyor buna?
Ben yanlışlıkla bastım.
Long.
Yazıklar olsun. Bak çalım atıyor, kaptır.
Ben yanlışlıkla bastım.
Kaptırmak için geliyor ama ne yazık ki kapamıyoruz arkadaşlar.
Careless pass there.
<laughs>
Şuradan sokam da bir aklın başına gelsin.
Thuram goes. Good goalkeeping. He needed to be alert.
Vuramadı.
Gülmekten boğazıma tükürüğüm kaçtı ya.
Well read.
Abi şu an kan şekerim düştü. Elim ayağım titriyor ya.
Lothar Matthäus.
Bak bu pasların hepsi benim kapmam için ama yazık adamlar. <laughs> Oo, bu kim lan?
They're already losing
Bunların baba baba.
Göt yer.
Gelsin oğlum.
Göt gat yer.
behind, so they best get this away soon.
Göt yer. Çıkardım kaleciyi.
What will he do? Alisson, fantastic.
Abi Alisson'un da var ya yakalayacağı tuttu anasını satayım ya.
Senin plesene ya. O nasıl ples? <laughs>
Adam panter çıktı ya bugün, anlamadım ya.
They're moving the ball about so well.
Alın lan şu topu. Oo, kabile ağasına bak. Oko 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 moko koko.
Oh, this is crisp passing.
Aldım onu ya. Vurdurmam herhalde.
Mbappe.
Uzaklardan
Oh, so close there.
Kaleci fotoğraf çektiriyor.
girecekse var,
Arkadaşlar.
Fresh pair of legs here then.
uzaktan girsin de.
Can he take charge and change the game?
Oha, De Bruyne Mebruyne. Dolur ya kanka.
<laughs>
<laughs> Al ya al.
Nodded.
Az alın. Yürü be Turam.
Arkadaşlar şimdi bunun rövanşı olur. Tamam mı?
<clears throat>
No pressure here. They're firmly in control.
Rövanşı olur da rövanşında ne yapalım? Benim en ezik kadromla oynayabiliriz. Şu an biz sürpriz bir vs aslında bu.
Behind, and they'll need to get something here with this attack. Will we see a goal?
Tabii tabii.
Mbappe! Wonderful team play.
Yani sürpriz bir vs.
That was his fourth goal.
<clears throat> Gecenin 12'sinde Sercan'ın bana attığı mesajla
Aynen.
Go with him. Let's see that one again.
Saat 1'e kadar anca girebildik bu VS'ye. Hem bir deneme VS'si olmuş oldu.
bir de gol izletiyor bak.
Taner biraz kadroyu güçlendirmiş olacak. Şimdi bu oyunda
Daha izleyeceğiz mi kardeşim golünü senin?
efendim?
Golünü niye izliyorsun senin, bassana.
Well, this player will come off.
Bir şey anlatıyorum ya o anda.
A new one will take to the pitch.
Bana ne kardeşim, basar mısın?
Williams in possession on the move.
<laughs>
Gol izletti ya. La Turam ananın.
A misplaced pass.
Van Dijk'a bak, alay etti bizde. Evet kardeşim dinliyorum.
It's up. New players coming on.
Vallahi ne diyeceğimi de unuttum. Yani kısacası
İlk maç güzeldi de ikinci maç olmadı ya.
Wins the aerial battle.
bu oyunun VS'si gelir baba.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
VS'si gelir. VS'yi nasıl yapalım? Benim hiç oynamadığım kadroyla mı yapalım?
Oh, they're in cruise control now. The game is surely all wrapped up.
Ondan sonra
Lothar Matthäus.
Turam biz vur bakalım be.
nasıl yapalım? Bilemedim yani.
If he's clean through, surely a goal is coming.
Sokarım seni kalecine karşı.
He was through on goal, but the keeper reacted
<laughs>
Yeter lan.
quickly.
Almayacağım birader onunla. Baba topu kapmış neler yapıyor adam alır almıyor. <laughs> Şunu gerçek maçta yapsam var ya hepsini kaptırır.
The full-time whistle sounds. The 90 minutes are up.
Baba elimden geleni yaptım kaptıya da.
That's all for today.
Adam da inadına kapamadı ya.
Yok baba yok.
He gets the player Of the match award, fully deserved.
Evet, bu bir deneme
Kaç şut çektim ben maç ya? Ha 5 şut çekmişim lan ya.
VS'siydi arkadaşlar. 12'de Tamer'in dediği gibi bir mesaj sonucu 1'e kadar anca girebildik. Şu an saat 1. Bir dahakine kadro birazcık daha güçlenir Tamer'in.
Kadroya bak, güçlü kadrosu.
Ve ben de biraz aynen en kötü kadromla oynarım.
Evet ben daha yapmadım çünkü evet.
En zayıf kadromla oynarım. O şekilde bir dengeleme yaparız diye düşünüyorum. Tamer Başkan YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet gençler, hepinizi beklerim.
Aynen, kesinlikle herkesi tekrardan Tamer kanalı açtı ama hani bilmeyenler vardır muhakkak diye düşünüyorum.
Bence de vardır.
Ne zamandır VS gelecek diye soruyordunuz. Böyle bir deneme VS'si videosu sizlere gelmiş oldu. Söylemek istediğim bir şey varsa bekliyoruz.
Bu arada ses ve görüntüde bir sıkıntı olduysa gençler bilin ki hızlıca ayarladık bunu.
Evet.
Bir sonraki yayında daha profesyonel olacaktır. Çünkü Discord da yok artık. Onda da VPN kullanmadık. Direkt elimizden geleni yaptık yani bilginiz olsun. Sizleri seviyoruz. Like'lara abone olmayı unutmayın.
Aynen, like atın arkadaşlar bu tarz videoların devamı için ve bir an önce şey istiyorsanız, neydi o? VS istiyorsanız, rövanş istiyorsanız bunlar bizim için önemli. Evet, sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Tamer'e tekrardan söylüyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Dedim ne diyecek acaba?
Açıklamada linki olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.